Yeni bir videodan herkese selam. Biliyorsunuz bir önceki videoda bir İstanbul turu çekmiştik. 3 gün öyle çektim. Bugün de yeni bir açılış yapayım dedim. Bugün ilk iş Pierre Loti'ye geldik. Pierre Loti de yine biraz kalabalık. Bugün bayramın 3. günü olduğu için yine biraz kalabalık var ama diğer yerler kadar değil. Pierre Loti tepesinde arabayı yukarıda bıraktık. Teleferikle çıkmadık. Şöyle bir seyir tepesi var. Pierre Loti'nin olayı bu. Burada fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Diğer tarafta da kafesi var ama kafesi biraz açıkçası kalabalık ve sosyal mesafeden her şeyden pek haberdar değiller. Yan tarafta daha böyle özel kafeler var. Burası galiba belediyeye ait ya da böyle çay bahçesi gibi biraz daha uygun fiyatlı ya da bir şey yemeden oturabileceğiniz bir yer. O yüzden birazcık daha kalabalık ama buraya uğradığınızda mutlaka, yani İstanbul'a geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden birisi. Hatta size şöyle göstereyim. Bir de buradan Tavşan Adası'nı görebiliyorsunuz. Hemen onu da gösteriyorum size.
Türk orası ya. Orta var ya.
Üsküdar'a geçtik. Burası yine biraz kalabalık ama dünkü Eminönü kadar değil sanırım. Arabayı İspark'a bırakalım dedik ama inanılmaz bir sıra vardı yani. <laughs> Arabayla gezeceklere duyurulur. Orada böyle bir valeye bıraktık. Şimdi Kız Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Kız Kulesi'nin karşısında oturup çay kahve içebileceğiniz yerler var. Onun dışında da küçük bir tekne ücreti verip direkt Kız Kulesi'nin içine de girebiliyorsunuz. Kız Kulesi'nin içine girmek tekne parasıyla birlikte en son 20-25 liraydı değişmeyse. Şimdi değiştiyse de size söylerim zaten. Böyle yani burayı da yine bunların hepsi turistik mekanlar tabii ki. O yüzden tatil günlerinde, bayramlarda, seyranlarda gelirseniz kesinlikle çok kalabalık oluyor. Bugün de öyle günlerden bir tanesi. Kız Kulesi'nin tam karşısında normal zamanlarda Kız Kulesi'nin tam karşısında oturup çay kahve içebileceğiniz çok güzel basamaklar var. Ama şu an yer bulabilecek miyiz ondan da pek emin değilim. Gerçi teyzemler orada ama onlar oturuyor mu yoksa sadece fotoğraf mı çekiliyor bilemiyorum. Şimdi birlikte göreceğiz. Anadolu Kavağı'ndayız. Şehrin içi çok kalabalık olduğu için Anadolu Kavağı'na geldik. Burada böyle daha sakin küçük bir yer. Balıkçılar falan var. Bir balık yedik, dolandık. Tekrardan gideceğiz birazdan.
Anadolu Kavağı'ndan sonra Kadıköy'e geldik. Yine bayağı kalabalık bir an. Burada Kadıköy'de meydanda gezebileceğiniz ara sokaklar var. Onun dışında kafeler var. Biz az önce bir kafede oturduk. Viyana kahvesi adı. Oranın San Sebastian'ı ünlüymüş. Onu yedik. Şu anda da biraz böyle ara sokaklarda dolanıp sonra Barlar Sokağı'na gitmeyi düşünüyoruz. Zaten Kadıköy'e alışverişe gelebilirsiniz ya da Barlar Sokağı'nda ya da mekanlarda, kafelerde oturmaya. Biraz böyle gençlere yönelik bir mekan. Biz de belli gezdiriyoruz açıkçası. Yine bayağı kalabalık. Zaten Kadıköy'ün genelde akşamları kalabalık oluyor.
Memleket sevdasından, memleket sevdasından, memleket sevdasından. Ey canım ey. Bir derdim var artık çok sana içimde sen
Nereye kadar
kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç.
Son güne başladık. Miniatürk'e geldik. Miniatürk'ün önünde bir ters ev diye bir şey yapmışlar. Ama para verip girmeyin.
Bence de hiç gereksiz.
<laughs> Çok gereksizdi. Biz de merakımızdan girdik. Siz girmeyin. Zaten içeriği size gösterdim. Yani çok bir esprisi yok. Öyle çok güzel fotoğraflar çekeceğiniz bir yer yok. Duruşu da şöyle zaten evin. Şimdi Miniatürk'e giriyoruz. Miniatürk, Türkiye'deki bütün önemli yerlerin minyatür halde maketlerinin olduğu bir yer. Tüm Türkiye'yi gezmiş gibi oluyorsunuz. Orayı da size gezdireceğim. Şurada gördüğünüz gibi Türkiye'nin her yerinden farklı eserler var. Burayı böyle adım adım gezip her yerine fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Bütün saraylar, önemli yerler, müzeler. Hepsinin burada maketleri var. Anıtkabir, camiler. Hepsini bir arada görebilirsiniz.
Rahmi Koç Müzesi'ne geldik. Burası özel bir müze. Rahmi Koç'un şahsi işte kendi koleksiyonunu yaptığı arabaları, araçları vesaire var. Burası ücretli ve içinde otoparkı var. Burada biletinizi alıp pek çok yere, yani her yere tek bir biletle ulaşım yapabiliyorsunuz. Ve içi, ben daha önce de gezmiştim. İçi gayet güzel. İçeriden de size kısa kısa görüntüler sunacağım. Beni tebrik edin. Kameramın şarjı bitti. O yüzden böyle kendi telefonumun kamerasıyla çekiyorum ama burası gez gez bitmiyor. Bayağı böyle bir, bir buçuk gününüzü buraya bırakmanız lazım. Çünkü ben ilk geldiğimde çok daha az yer vardı. Şu an bütün bölümlerini açmışlar. O yüzden bayağı bir vakit ayırmanız lazım buraya. Değil mi Beril?
Aynen öyle.
Geldik bir videonun daha sonuna. Bir önceki vlog biraz daha uzun sürmüştü, <laughs> farkındayım. 30 dakika ama ben bu iki günde de çok fazla şey yapacağımızı düşünüp videoyu orada bölmüştüm. Aslında yine dolu dolu geçti ama bazı yerlerde hani size çok anlatacağım bir şey olmadığı için aslında çok çok yoğun geçti. Ama böyle sadece böyle kısa görüntülerle gördünüz siz orayı. Böyle daha iyi oldu sanırım, 10 dakikalık bir video. Genel olarak bahsedecek olursam gittiğim yerler çok güzeldi ama genelde tatil zamanlarında gitmeyin diye tekrar tekrar söylüyorum size. Bunun yanında bu geziye ek olarak Dolmabahçe'ye ekleyebilirsiniz. Bizim zamanımız yetmedi. Rahmi Koç'ta çok oyalandık. Oraya gidecektik. Vaktimiz yetmedi. Dolmabahçe'ye mutlaka gitmelisiniz. Onun dışında Moda sahile gidebilirsiniz. Caddebostan sahile gidebilirsiniz. Karşı tarafta Çamlıca Tepesi'ne gidebilirsiniz. Biz karşıya pek gitmedik. Çok fazla oyalanmadık. En fazla Anadolu Kavağı'nda vakit geçirdik. Anadolu Kavağı'nda da çok güzel restoranlar var. Orayı çekmeyi unutmuşum size. Çok yoruldum. Çünkü inanılmaz yorulduğum bir haftaydı. Mümkün mertebe gezdiğimiz her yeri size göstermeye çalıştım. Restoranlarda çok fazla çekim yapmadım. Çünkü genelde çok acıkmış olarak <laughs> oturuyorduk. Ama Anadolu Kavağı'nda böyle çok güzel sahil kenarında balıkçılar var. Orada oturabilirsiniz. Genel olarak çok keyif aldığım, çok eğlendiğim bir haftaydı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada videoda saçım o kadar kötü ki yani ben bile izlerken korktum. Çok özür diliyorum o görüntüler için. Yeni hali bu. Umarım beğenmişsinizdir.